Merhaba arkadaşlar, teknolojiden yeni ürünlerden haber verdiğim kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size Zerotech firmasının ithalatını yaptığı yeni bir ürünü tanıtacağım. Ürünümüz daha evvelki incelediğimiz saatlerin benzeri, özellik olarak yenileştirilmiş, çok daha gelişmiş olanı. Apple Watch Ultra'nın benzeri olan saatlerde en büyük sıkıntı ekranının bir tık tabi Ultra'nın ekran kalitesini yakalayamamış olması, AMOLED olmuyor olması, işte dokunmatiği vesaire gibi. Zerotech firması da bu talepleri göz önünde olarak piyasadaki en iyi saati, AMOLED ekran sahip saati getirdi. JS9 Ultra Max. Bunların isimleri biraz böyle uzadıkça uzuyor. Artık nereye gidecek bilmiyorum ama yanında bir de şöyle bir kordon göndermiş ki kordonu harika. Bu tarz kordonları sevenler için mükemmel diyebilirim. Ben de kendi saatime bunu kullanmayı düşünüyorum. Hemen şöyle kutusunu açıyorum. Meraklı bir arkadaş jelatinini çıkarttı ama diğer kısımlarını açmadık. Evet, şöyle kenara koyuyorum. Kutusu ambalajlaması güzel. Şöyle yapayım. Arkasında bilgileri yazıyor. İşte WearFit uygulamasıyla çalıştığı için WearFit'e eşleştirmenizi sağlayan QR kodu mevcut. Hemen burada kordonuna bakıyorum. Hemen kordon kutusundan neler çıktı. Zaten yan tarafında bir tane hediye göndermiştiler. Bakın içinde iki tane daha en popüler kordonlardan çıktı. 3 tane kordonumuz var. Bu güzel bir şey. Yani istediğiniz zaman değiştirip değiştirip kullanabilirsiniz. Bunun içinde kullanma kılavuzu ve şarj aleti var. Klasik USB 2.0'dan manyetik tutaraktan şarj eden şarj aletimiz. İngilizce okuyup bakmak bazen zor olabiliyor. Bunun içinde başka bir şey yok. Kutusundan çıkanlar bunlar. Saatin kendisini alıyorum. Bunu kenara aldım. Saatin kendisini çıkarttım. Hemen şöyle jelatinini kaldırıyorum. Evet. Hemen buradan yenilikler neler getirmişler ona bakıyorum. Daha evvel birkaç saat incelemesi yaptığım için genellikle bu alt kısmı çok benzetemiyordular. Neden olduğunu çok bilmiyorum ama bunu bayağı benzetmişler. Sensörleri burada, bu sensörler aktif arkadaşlar, pasif değil. Gene orijinalinde olduğu gibi vidalarla tutturulmuş. Diğerlerinden farklı olarak gördüğüm ilk gözüme çarpan scroll'un biraz daha dışarıda durması ve daha tıklanabilir olması. Muhtemelen içeride kaldığı zaman bu bir sıkıntı yaşatıyordu ki bunu değiştirmişler. Zaten AMOLED ekrana aşina olan arkadaşlar bilirler. Baktığınız zaman bu iç taraftaki şu siyahın içindeki kısımlardan kendini görebiliyorsunuz. Tabii sizin buradan görmeniz bir tık zor olacak ama. Evet, cihazımız açıldı arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Gayet akıcı. Yani saatteki, önceki saatlerdeki en büyük sıkıntılar buydu zaten. Zerotech firmasıyla da ben görüştüğümde bunu söyledim. Hani saatler tamam güzel, çok güzel. Piyasadaki diğer saatlerde de benzer sorunlar var demiştim. Bir tık yavaş, hani işletim sistemi biraz yavaş gidiyordu. Abi de bizim yeni gelecek saatlerimize bir bak. Onlardaki bu sorun olmayacak. Hani emin ol, o sorun olmadığı için memnun kalacaksın demişler. Bakın ne kadar akıcı. Bir de şey değiştirmişler. Bakın şu görüntüler orijinaldeki gibi ve akıcılık inanılmaz iyileşmiş durumda. Hemen App'lere bakıyoruz. Buradan açılmıyor. Nereden açılıyor diye bakıyorum. Yani ekran kalitesi inanılmaz iyileştirilmiş. Zaten AMOLED ekranla diğer ekranların arasındaki farkı görüyorsunuz. Bu şimdi AMOLED olduğu için ekranına baktığınız zaman çok canlı duruyor ve yani seçilmesi çok kolay oluyor. Muhtemelen AMOLED olmasından kaynaklı dokunmatik hissiyatı çok değişmiş ve çok hızlanmış. Yani önceki saatlerde şu hızı yakalayamıyordu. Hangi model olursa olsun bu modelde bunu yakalamışlar. Bakın şu akıcılığı görüyor musunuz? Yani animasyon bile koymuş. O arada bunu rahatlıkla buluyor. Pasif olan zaten burada bir şey yok arkadaşlar. El feneri açıyorsunuz. Bakın şu kenardaki oranı çok daha azaltılmış. Öncekilerde bu kenarlar AMOLED olmadığı için biraz daha önceki modeller için söylüyorum. Biraz daha kalın da şimdi daha da inceltilmiş. Bu güzel bir özellik. Akışkanlık zaten yerinde. İşte menüler çok daha görselleştirilmiş. Bazı Çin cihazları vardı. Çin cihazlarında klasik bu yazılar, görüntüler kötüdür. Bu yazılar ve görüntüleri düzeltmişler. Arayüzü bayağı başarılı olmuş. Tabii müzik dinlemek için eşleştirin diyor. Şimdi ben şu şeyi takacağım. Saatin kordonunu takacağım. Kordon nasıl diye onu merak ettim. Çünkü bu kordon gerçekten ağır ve güzel duruyor. Hemen şöyle ben yapıyorum. Wow, bayağı iyi. Bu çizilmesin diye iyi düşünülmüş. Bakın bu hani yolda çizilebilir, insanlar elinde çizebilirler falan. Birbirine temas edip belki sert bir şeyle çizilmesin diye üzerine kaplama yapmışlar. Akıllıca bir düşünce. Yani firmayı o konuda tebrik etmek lazım. Ters takmışım arkadaşlar. <laughs> Kimse de demiyor ki ters taktım. Ben de diyorum niye olmuyor? Şöyle takmam gerekiyor. Zaten oturmamasından belliydi. Niye gitmiyor diyorum ben de. Bakın böyle yaptım. Gayet de başarılı duruyor. Ayarlar kısmına geldim. Bakın. Ayarlar kısmı da bir nevi orijinale benzetilmiş. Hemen kişisel bilgi bir geri, pardon şu tuş. Ayarlar, bilgi vermek, evrensel, rahatsız etme, app görüntü, şifre, anahtar, pil, uyumak, spor, nabız vesaire vesaire. Mesela pile bakıyorum. Pil şarj döngüsünü falan gösteriyor. Bu normal orijinalde bile olmayan bir özellik. Bir geri geldim. Şöyle değişik arayüzleri de var. Bu benim pek hoşuma gitmedi. Şu hızlı spor tuşuna bakıyorum. Evet, spor tuşları güzel. Bayağı güzel yapmışlar ya. Telefonla eşleştirmesine de bakayım. Hemen devam edelim. Hemen ayarlara giriyorum. Ayarlarda Bluetooth kısmını açıyorum. Bluetooth'ta bakın burada görüyorsunuz J9 Ultra Max diye gördü. Hemen eşle dedim. Bu kadar hızlı.
İzin ver dedim. İnanılmaz. Yani şunu söyleyebilirim ki orijinal saatte bu kadar hızlı bağlanmıyor. Bu Bluetooth işini çözmüşler. Hani güzel de olmuş onu çözmüş olmaları. Çünkü gerçekten önceki şeylerde saatleri bağlamalarda falan da bir sıkıntı olabiliyordu. Hani bu kadar hızlı olmuyordu. En azından bunu da çözmüş olmaları güzel, sevindirici. Evet arkadaşlar, birçok arkadaşımız telefondan arama yapılabiliyor mu? Yapılıyorsa bu nasıl diye soruyor. Evet arkadaşlar, zaten bu telefonun saatle eşleşmesinin en büyük özelliği telefonu saatten kontrol edebilmek. Bakın burada arama ikonu var. Arama ikonuna basıyorsunuz. Tuş takımını açtım. 0 312 212 33 0 3. Ben bir dükkanı açıyorum. Ne diyor? Arama. Okey. Arkadaşlar bu cihazlarda iki tane Bluetooth var demiştik. Ben ikinciyi bağlamadığım için arayamadım. Birinci Bluetooth'umuz cihazın bu işte pasif özelliklerini, işte adım sayardır, şudur budur uygulama gibi bunların bağlı olduğu Bluetooth. Diğer Bluetooth ise telefonumuzun arama geldiğinde telefon konuşmalarını yapması için olan Bluetooth. Saatte iki tane Bluetooth var. İkisini de eşlememiz gerekiyor. Ben birinciyi, yani arama için olan eşleştirmediğim için onu söyledi, onu eşleştir, ondan sonra arayabilirsin diye. Bakın buradan sesine bakıyorum.
Xendaba Bilişim Özel Apple Servisine hoş geldiniz. Görüşmeleriniz kalite standartları gereği kayıt altına.
Bakın hoparlörü burası, mikrofonu burası.
Dahili numarayı biliyorsanız lütfen tuşlayınız. Bilmiyorsanız operatöre bağlanmak için lütfen bekleyiniz.
Tuşlar ne yaptığını kontrol ediyorum. Şu anda yukarıda da telefon çalıyor, duyuyorum ben. Alo, Erkan Bey merhabalar, nasılsınız? Şu anda test yapıyorum, saatten arama yapıyorum. Sesim nasıl geliyor? Benim sesim iyi geliyor. Senin sesin de çok güzel geliyor. Yeni saati test ediyorum. İnşallah yeni saatinde yeni kulaklığını beğenirsen kullanabilirsin de. Oo tabii, çok güzel bir saat. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. 5 dakikaya bitiriyorum. Hadi bay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere aramada yapabiliyoruz. Aramada da sıkıntı yok. Kulaklıktan, yani şuradaki hoparlörden dışarıya sesi veriyor. Buradaki mikrofondan da sesi alıyor. Gayet başarılı bir şekilde de konuştum. Sesi de yerinde. Özellikle bu kordona bayıldım. Yani ekranıyla, kordonuyla ve hızıyla, özellikle şu hızıyla iyi bir saat olmuş. Parasının hakkını veriyor diyorum. Görüşmek üzere diyorum. Buna benzer incelememi istediğiniz özel cihazlar olursa bana alt taraftan not olarak belirtin. Ben de o firmalarla iletişime geçip en azından kendi yorumum çok detaylara inmeden dış görünüşüyle, basit özellikleriyle en azından kullanıcı gözüyle olabilecek şekilde inceleyip size bunu aktarabilmiş olayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.